Dönem dönem ilerleyecek olursak bayanlar için en tehlikeli dönem olarak arz edeceğimiz birinci, hayat şeklinin değiştiği, daha dışarı yönelik beslenmelerin başlandığı ilk dönem ergenlik dönemi. Bundan sonra da doğum yaptığı dönemdir. Kaç yaşında olursa olsun her bayan için hamilelik çok ciddi bir sınavdır. Bu dönemde kendini beslemek için değil, bebeği beslemek için yemesi gerektiğini unutmaması gerekir annelerin. Çünkü bu dönemde zaten değişen hormonlarla yağlanma riskiniz artar. Peki çocuğumuzu doğurduk, emziklik dönemi geliyor. İşte o emzirdiğimiz süreçte de eş dost, çevre daha çok sütün olsun diye sizi biraz daha şekerli gıdalara yöneltebilir. Sakın bu tuzağa da düşmeyin çünkü emziklilik döneminde tekrar değişen hormonal yapıya uyum sağlamak adına biraz daha değişen bir metabolizmaya sahip oluyorsunuz. Peki geldik son dönemlere. Hormonal sistem tamamen değişiyor. Östrojen hormonu azalıyor ve biz menopoz döneminde çok ciddi bir metabolizma düşüşü, yani daha yavaş çalışan bir birey haline geldiğimiz gibi maalesef yağ hücreleri östrojen ürettiği için de daha fazla yağlanma riski altına giriyoruz. Yani toparlayacak olursak bir bayanın en büyük tehdidi menopoz dönemidir. Yaşa bağlı olarak da yapılan çalışmalar 20 yaşından sonra bizim vücudumuzun genel çalışma hızının %2, 30'lu yaşlardan sonra %4, 40'lı yaşlardan sonra da bir anda %10 derecesinde düştüğünü gösteriyor. Bu da demek oluyor ki ya gerçekten hayat boyu spor yapacağız, daha kaslı olacağız ve yağ yakma potansiyelimizi yükselteceğiz ya da her yaş ilerledikçe 10 yılda bir yediklerimizi küçük küçük kesmeye başlayacağız. Yani siz gelişme çağında 4 dilim ekmek yiyorsanız bu yavaş yavaş 3 ve 2 dilim şeklinde azalması gerekiyor.